Değerli canlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Bugün kız kardeşime geldim. Yaprak sarıyoruz. Sohbet, muhabbet bol. Çoktan beri de görüşemiyorduk bu arada.
Aynen.
Evet.
Dedikodu da yapamadık hiç.
Hiç hiç. Şey, e, Bedi'nin e, babası hastaymış biliyor musun?
Ya neresini beğenmiyor geçmiş olsun diyelim ya abi.
Vallahi şuraya da koy. Ciğerine pıhtı atmış.
Ay hastanede mi?
E, ben hastanedeymiş. E, bir geçmiş olsun diye ben gelirken aradım.
Ha, ay bir arayayım öyleyse.
E, arkadaşımız evet. Şenel bacı şuraya da dök.
Tamam.
Şenel bacı bana şey attı, fidelerimi dikti.
Öyle mi? Gördüm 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 videoda.
Evet. <laughs> Biz o, ben de ona yardıma gittim.
Gördüm gördüm.
Azıcık şey serasının önünü çektim.
Onun bahçesi de çok güzel bacım.
Kadın ilmini biliyor bacım.
Bir de o yaşlı başlı yani bayağı da yaşı başı da var.
Maşallah bin maşallah, evet.
Çok da güzel yapıyor.
Her şeyi çok güzel yapıyor.
Evet.
Kadın e, ayağıyla yapsa yenir yani, var ya. Öyle diyorlar ya gerçekten.
Şimdi o biz biz onun onunla Gülseren'le bir olamayız hayatım. Onlar bayağı bayağı çok güzel yapıyor gerçekten.
Ya ama beceriyor da tatlım.
Becer, yani beceriyorlar bu işi. Çok güzel oluyor değil mi bacım?
Evet, ellerine sağlık.
Evet.
Ee, biz yine al Bismillah. Ezan okunuyor.
Aziz Allah diyelim.
Evet.
Saat kaç? Buraya gelmiş.
Bire geliyor.
Hmm.
Ee, evet değerli canlar.
Böyle işte e, şey yaptım. Dün gittim bacım.
Hı hı.
Biraz madımak topladık. Biraz e, madımak da topladım.
Madımak da topladın. Vay yavrum vay vay.
Madımağı geline verdim.
Hı.
Benim dolabımda yer yok artık o kadar, ben ona verdim.
Hı hı.
Yaprağı da ben sarayım sana vereyim kızım dedim. Tamam anne dedi.
Hı hı.
Dün o tepeyi falan gezdik. Çok güzeldi tepe. Bayıldı Cansu, bayıldı, bayıldı.
<laughs> Benim çok güzel benziyor ama.
Anne çok güzelmiş bura diye.
Aferin ona.
Şimdi ben e, hiç çıkmamıştım oraya. Yıllar oldu mesela, kaç yıllık evliyim.
Hı hı.
Hiç oraya çıkmamıştım ama harika görünüyor.
Evet.
Bir de yağmur yağmış, yağdı, güneş açtı. Tepeden o kadar güzel görünüyordu ki inanılmaz böyle.
Hmm, yeşillik gördüm gördüm.
Yeşillik vardı.
Evet.
Ondan sonra işte öyle uğraştık, piknik yaptık biraz. Çocuklar çok mutlu oldular.
Hı hı.
Çiçek topladılar. Oralarda kekik var oralarda.
Uy, uy onları yerim. Aa çok güzel.
Kekikler var, dağ kekiği o kadar güzel ki.
Hı. Ay daha görümcem bana bir vermişti, kurutmuştu da daha onun kurusunu şey yapıyorum vallahi.
İşte değil mi? Doğal doğal çok güzel dağ kekiği.
Hı. Bak bunlara da koy.
Oraya da vereyim.
Bunu da ver.
Bitmiş kız, iki elin nesi var? Bitirdik ya.
Aha bak sardıklarım iyi kötü.
Süpersin.
Evet hayatım. Ben sana demedim mi?
Sen sen biliyorsun gün arkadaşlarımızı.
Evet. Sıkıntı yok benim için.
Bugün işte günümüz var.
Vallahi bugün her olsun.
Dışarıdan yemeli ama ben hazırlık yapmıyorum bugün de.
Olsun, olsun. İyi yapmışsın. Olsun. Sıkıntı yok.
Dedim şu aradan çıksın dedim.
Nereden yapıyorsunuz?
Beyoğlu'nda olacağız inşallah.
Ha, Beyoğlu'nda.
Oraya gelecekler.
Onun için ben de dedim şu yaprağı biraz azaltayım. İş yapmadım bugün evde hiç.
Hmm. Vallahi ben de hiç yapmadım. Bir mutfağa beli benzer makine tuttum çünkü kollarım tutmuyor. Kaç gündür ki şey çok yoruldum.
Yoruldun değil mi? Evet.
Yorulduğumu da çektim.
Aynen aynen sen bayağı yoruldun. Eniştem de mi vardı dün?
Ta, e, şey beni bıraktı, bağ gitti. Bizim bağ komşusu var Ayşe Hanım.
Hı.
Ondan kahve içmeye geldi. Ne yapıyorsun Badegül abla diye.
Hı.
O gitti, öbür komşu geldi.
Gördüm gördüm, o da iyi, iyi bir bayan.
<laughs> Evet.
Şey dün bir de ne yaptım ben?
Hı, hayırdır inşallah.
Ee, hayır hayır. Köyde efelik şey yaptım. E, kavurma efeliği yaptım köyde.
Aa, kavurma, yumurtalı.
Yumurtalı.
Oo, kızıl efelikten mi yaptın?
Kızıl efelik yok, bu kavurma efeliği.
Hayır, işte kavurma kızıl efelik.
Kavurma efeliği ha. Ondan sonra bir iki kök varmış.
Kızıl efelik. Oh.
Bunları yaptım, Cansu hiç bilmiyormuş. Bayıldı bayıldı.
Hı.
Anne ne kadar lezzetli olmuş dedi.
<laughs> Çekmedin mi?
Şeyi yemedi, yok çekemedim ya, zamanım olmadı ona.
Çocuklara çektireydin ya.
İşte zamanımız olmadı ya, köyü bilmiyorum işte, iş güç o yanına. Neyse yine çekerim ben inşallah.
Olsun bir.
Çok lezzetli olmuştu.
Şimdi ben video çekiyorum ya, İsmet bana kızıyor. Elinden bırak onu. Hayır bırakamam diyorum ben de. Çünkü çocuklardan izin aldım ya.
Aynen.
Çocuklardan kuvvet alıyorum şimdi Allah'ın doğrusu.
Şey
Ee,
e, çok güzel olmuş anne be, bu kadar bu lezzete ben inanamıyorum.
evet.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Biraz daha koy bu taraflara da.
Biz bilmiyorduk bunu diyor.
Heh.
O taraf bilmezlermiş.
Hı hı.
Ondan sonra bir kere yaptım diyor, acı oldu anne diyor. Bir daha da yapmadım diyor ama çok güzel olmuş dedi.
O iyisini demek ki bilememiş.
Kısır falan yaptım. Yeşillik boldu orada.
Evet, benim de Allah'a şükür.
Gerçekten mangal ne yemediler yani, hep yeşillik türü şeyler yediler.
Evet.
Güzel oldu yani.
Bir parça daha koy buraya.
Çok lezzetli olmuş anne dedi.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ispanak gibi ne değil dedi. Bitirdik bitirdik, aferin kız bize.
Te ite ite le amine.
Ben de yapmayacaktım var ya, aklım sıra.
<laughs>
Evet yapmayın bari dedim, yorulacağım şimdi dedim.
Vay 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 la amine.
Baksana bayağı bitirdik.
Kurban olduğum Allah, boy vermedin, boz vermedin, ses vermedin.
İsyan etmeyelim lütfen.
Yok, isyan etmiyorum şükür.
Niye vermemiş? Vermiş vermiş yeter. Bir o kadar da yeri, yerin dibinde.
Yerden kesmiş. <laughs> Yerden kesmiş vermiş de. Ama şükür hepsi şaka olsun diye, espri olsun diye söylüyoruz da.
Şey, e, düğünde ne yaptınız? İyi miydi düğün? Nasıl geçti?
Aa, düğün.
Dayılarımı gördün.
<laughs> Düğünler çok güzeldi.
Hı.
İki videom vardı, attım.
Hı hı.
Onda şey geldi, sansür yani
Hı.
Ee, ne derler ona? Düğün salonu olduğu için bir şeyler talebi oldu.
Hı.
Onun için geri sildim.
Öyle mi?
He.
Hı.
Geri sildim.
Hayırlısı be.
Aynen öyle.
Hayırlısı olsun, yapacak yok bacım.
Demek ki öbürlerine şey yaptım. Mesela kınayı çekemedim ama.
Ha.
E,
Kız sana ben şey diyeceğim, ben gidiyorum bacım.
nereye Afe, a?
Ben yarın ben yolcuyum.
Aha Abbas yolcu. Nereye?
<laughs> Balıkesir.
Zonguldak. Balıkesir Bandırma Leman'ın yanı.
Leman evleniyor.
Ay keşke ben de gelsem.
Gelecek misin sen de?
Kimle gidiyor?
Ben e, otobüsle gidiyorum.
Kız Volkan'la söyleyek de beraber gidelim.
E, vallahi iyi olur. Biletimi alındı ama benim.
Hı.
Biletimi aldı.
Kız insan Leman arasaydı ben de gelirdim.
Aradı mı? Aradı mı seni? Arayacağım diyordu, aramadı mı?
Aramadı vallahi. Ver dök şuraya.
Ay arayacağım dedi, ben o yüzden bir şey demedim ben.
İyi ya inşallah.
Ay.
Hı. Volkan gibi ne yapaydı, ne vardı sanki. En azından yanında bulunurduk.
Evet.
Vallahi çok iyi.
Şimdi e, oradan da aynen oraya geçeceğim şimdi.
Hı. Yalnız hissetmesin kız kendini. Hı.
Biletimi aldı Tuğçe.
Hı.
Oradan da herhalde ablama uğrayacağım bacım ben. Bacım ablamın yanına da uğrayacağım.
Biz gide- gideceğiz de bir şu şeyler var atlatak ondan sonra.
Hı. Ablamın yanına da uğrayacağım.
İyi, iyi. Oh, Abbas yolcu dolu dolu yaşıyorsun vallahi.
Ondan sonra aynen kız onun için onun için bu, bu dedim eşlenmesin kalmasın.
<laughs> Vallahi var ya, hayatı dolu dolu yaşıyorsun.
Şey yaptım.
Gerçi ben de öyleyim de.
Aynen öyle, ne yapalım ya, boş ver.
İyi inşallah kurban olduğum Allah.
Gezeceğiz iki gün işte.
İyi iyi.
İnşallah sana video atarım.
İyi günler. Var mı? Sarma var mı?
Tabii az daha var. Biraz daha açabilirsin.
İyi.
Beş altı tane. Ondan sonra öyle.
Şunu şey. Aa, ben şok.
Abbas yolcu yani gidiyor.
Oh. Bağlasan durmaz.
Evet.
İyi iyi. Allah mutlu olsun inşallah, kurban olayım ona.
Havalar da ısındı ya, güzel olur. İnşallah inşallah. Yok çok iyiyim diyor ya.
Benim yeğenim. Hı?
Teyze çok iyiyiz diyor.
Ha, şey gitti evine.
Gitti gitti o şimdi eşyalar neyini aldılar.
Aa ne güzel.
Her şeyleri güzel, iyi oldu.
İyi iyi çok sevindim. Yazık.
Ondan sonra nikahını da herhalde çok güzel bir yerde yapacaklar.
Yazık bacım yazık.
Ben şeyle konuştum enişteyle. Enişte de çok iyi bir insan.
Aa, ay haberimiz olsun.
Hı hı.
İşte haberim olmadığı için şey yapamıyorum.
Konuştum ben onunla, onunla tanıştım telefonda.
Ha.
Çok iyi de bir insan.
Hı hı.
Bilmiyorum işte gideceğim.
Ay çok sevindim.
Yalnız kalmasın.
Allah mutlu etsin.
Aynen öyle.
Heh, ver bana.
Dur vereyim. Hı.
Bu senden tarafı ben ters olmuş o.
Tamam. Hı. Bitmiş zaten, bitmiş hep.
Evet arkadaşlar, değerli canlar.
Evet bitirdik kız, muhabbetine bitmiş ya.
<laughs> Koy koy. Şuna da. Bir de şuraya.
Vallahi daha yok, kendime yetmedi.
Bir de kendine.
Hepsini sıyırdım ha.
Al. İstersen buna da koy.
Yok ki.
Ha birisini ancak mı olur?
Bir yetti yetti bitti.
O elinle sıyır da onlar yazık.
Bitti yani.
Yazık bacım, yazık.
Bitti. Evet hepsini.
Millet arayıp da bulamıyor. Yokluğun gözü kör olsun vallahi.
Aynen aynen.
Derler ya, damdan düşeni damdan düşen anlar.
Aynen öyle.
Damdan düşe düşe yine çıkar, yine çıkar.
Her şeyi gördük de.
Şükür Allah'ıma.
Her şeyi gördük değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hayatım sayende hepsini bitirdik. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Oy canım benim.
Güzel oldu. İyi ki geldin.
Evet, değerli dostlar.
İyi ki geldin.
Ay teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yaprağımızı da bitirdik bak güzelce.
Evet, değerli canlar.
Güzel oldu.
Görüyorsunuz.
Görüşürüz arkadaşlar. Herkesin bir bacısı olmalı bence.
<laughs> Oy canım benim. Canım benim.
Öpüşmedik de herhalde. Kız gelince yaprağın telaşasında.
Ee. <laughs>
Neyse şimdi öpüştük, iyi oldu.
Olsun, olsun, olsun. Bir şey değil canım.
Teşekkür ediyorum ablacığım. Ellerine sağlık.
Kurban olurum. Canım.
Görüşürüz arkadaşlar.
İnsanın bacısı olmalı, evet. Arkadaşları da olmalı. Arkadaşsız hiçbir şey yalnız olmuyor.
Evet hiçbir şey yalnız olmuyor.
Evet, görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Bizim normal hayatımız. Günlük. Viyolog.
Evet.
Evet. Bay bay. Görüşürüz.